Radyo Tiyatrosu.
Bir Sahnelik Film Çekimi. Yazan Murat Şaban Şimşek. Yöneten Erhan Yazıcıoğlu. Efektör Korkmaz Çakar. Oynayan sanatçılar: Yönetmen Erdoğan Gemicioğlu, Birinci aktör Saadettin Erbil, İkinci aktör Abdurrahman Palay, İnşaat bekçisi Rüçhan Gürel, Kasap Kasım Metin Çekmez, Liman Müdürü Saltuk Kaplangı, Gümrük Muhafaza Memuru Ekrem Dümer.
Nerede kaldı bunlar? Kahretsin, çekime geç kalacağız.
Günaydın sayın yönetmenim.
Günaydın Şinasi abi.
Saat kaça? Saat kaç? Bu ne sorumsuzluk?
Şey yani ancak şey...
E yeter, mazeret istemez.
E, trafik çok sıkışıktı. Ancak gelebildik.
Trafik filan anlamam ben. Yıllardır film piyasasında olan adamlarsınız. Bu işte vaktin ne kadar önemli olduğunu hala öğrenemediniz mi?
Ah, bu kadarı da fazla artık. Zaten şu filmden kaç para alacağız ki? Üstüne üstlük bir de her dakika azar işitiyoruz. Ya,
yirmi yıldır film yönetiyorum. Beni bu piyasada herkes tanır. İşimde disiplin kesinlikle birinci planda gelir. Bana başrol oyuncuları gibi kapris yapmayın. Alt tarafı ikiniz de birer figüransınız.
ya.
Demek öyle. Hadi Remzi, gidiyoruz.
Bakalım, bakalım bizim gibi figüran bulabilecek mi?
Ha, evet.
Durun canım, durun, hemen darılmayın. Haklısınız. Sizi biraz kırdım. Kusura bakmayın çocuklar. Dün akşam karımla biraz atıştım. Ee, şuradan üç tane kahve söyleyeyim bakalım. Hem kahvelerimizi içelim hem de filmin kavga sahnelerini nerede çekeceğimizi kararlaştıralım. Nerede çeksek? Nerede çeksek? Nerede çeksek acaba?
Aa, ben harika bir yer biliyorum.
Çabuk söyle, neresi?
<laughs> Öyle harika bir yer ki bayılacaksınız.
Yahu insanı illet etme de söyle, neresi?
Kumkapı'daki körün meyhanesi.
Körün meyhanesi mi? Ne yapacakmışız meyhanede?
E, kafaları çekeceğiz elbette. Az önce nerede çeksek nerede çeksek diye feryat figan eden sizler değil miydiniz?
<laughs> Onu mu dedi, onu mu?
Geri zekalı. Ben filmi nerede çeksek diyordum.
Ha ya, ha ya.
Hmm. Kabahat bende. Böyle bir ekiple kalkmış büyük bir film yapmaya hazırlanıyorum.
Eminönü meydanı nasıl Şinasi abi? Otobüs durakları filan, ha? Kavga sahnelerine iyi bir dekor olur bence.
Yok canım, orası olur mu hiç?
Niye?
O kalabalıkta rahat çekim yapamayız.
Onun da kolayı var Şinasi abi. Biz de kalabalığın olmadığı bir saatte gideriz. Sabah saat beşte gidersek rahat rahat filmimizi çekebiliriz yani.
Tamam tabii.
Saat sabahın beşinde Eminönü'nde hazır olacak birini göremiyorum içinizde. Bey gafiller, siz sabah dokuzda verdiğiniz randevuya gelemiyorsunuz. Sabahın beşinde nasıl geleceksiniz?
E, abi, büyük bir inşaat şantiyesinde çalışabiliriz.
İnşaat mı?
Evet Şinasi abicim, düşünebiliyor musun? Tam kavga sahneleri çekilecek yer. Kumların üzerine düşen adamlar, vinçlere çıkanlar, tuğlaların üzerine düşenler, parçalanan çimento torbaları. Düşün bir kere Şinasi abicim.
Hmm.
Bir kafa. Küt. Tamam mı abicim? Adamı inşaatın ikinci katından kumların üzerine atıyorum. Sonra, sonra öbürünü şöyle yakasından tuttuğum gibi.
Bırak yakamı, delirdin mi ya?
Ha? Ay affedersin Remzi kardeş. Filme öyle bir konsantre olmuşum ki. Evet ne diyordum? Birden vince çıkıyorum. Tek başına vinci kullanarak bütün çeteyi dağıtıyorum. Ondan sonra... Ha?
Anlaşıldı anlaşıldı, fazla uzatma.
Ne dersin Şinasi abicim?
Bilmiyorum. Ne yapsak acaba?
Dediğim gibi abicim yapalım bunu. Bundan iyi düşünülemez.
Çocuklar, yapacağımız bu filmin öyle sıradan bir avantür film olmasını istemiyorum. Şöyle Türk sinemasını dışarıda başarıyla temsil edecek, yani
Aa, yani Adana'daki Altın Elma ödülüne aday olacak bir film mi yapmak istiyorsun Şinasi abi ha?
altın elma değil, altın portakal.
<laughs>
Ayrıca o ödül Adana'da değil, Antalya'da verilir. Bunu ilkokula giden bir çocuk dahi bilir. Gerizekalı. Sen yirmi senelik sinemacısın. Bunu nasıl bilmezsin? Ha, nasıl?
Ee, nereden bileyim Şinasi abi? Ben yıllardan beri filmlerde bir iki sahnede gözükür, bir iki yumruk yer. E, düşerim, hepsi o kadar.
Ha, işte olay buradan kaynaklanıyor zaten. Sinemanın hak ettiği yere gelememesinin ana nedeni. Ha?
Sen de bırak şimdi felsefe yapmayı. Ukalalık yapmanın sırası değil şimdi. Bir an önce kararımızı verelim.
Evet, hemen bir inşaat aramaya başlayalım.
Başka bir yer düşünemez miydik acaba?
Bu kadar ince eleyip sık dokunmaya gerek yok mu Şinasi abicim? <laughs> Hemen gidelim.
Gidelim öyleyse.
İşte tam bize göre bir inşaat.
Siz Remzi ile birlikte gidin. İnşaatın sorumlusuna durumu anlatın. İzin verirseniz bir iki sahne film çekmek istiyoruz deyin. Kamerayla beraber gidin de filmci olduğunuzu anlasınlar.
Hı, peki, al şu kamerayı Remzi.
Ben arabada bekliyorum.
Tamam abicim. Ben şimdi izini koparırım. Hadi Remzi gidelim.
Ee, buralarda kimse yok.
Bu, bu, bu inşaatın bekçisi nerede ya?
Seslensek mi acaba?
Peki. Hey! Kimse yok mu?
Sesi daha yok.
Dur bir kez daha sesleneyim bakayım.
<laughs>
Hey! Kimse yok mu?
Ya boşuna bağırma, kimse yok burada.
Biraz bekleyelim ya. Belki gelirler birazdan. Aa!
Nerede kaldılar onlar? Gidip bakayım şunlara. Hayrola çocuklar? Neden bekliyorsunuz burada?
<laughs> Sorma Şinasi abi. Öyle bir inşaata gelmişiz ki incin top oynuyor.
<laughs> Ne biçim inşaatmış ya. Ne bekçisi var ne de bir sorumlusu. Ne yapacağız? Biraz daha beklesek mi?
Bir saniye dahi bekleyemeyiz. Yeterince vakit kaybettik zaten. Remzi, git arabadan senaryo dosyasını getir. Hemen çekime başlayalım.
Derhal Şinasi abi.
Evet, kamera hazır, oyuncular hazır. Çekime başlıyoruz. Sahne no on yedi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Motor.
Al sana!
Aa, ay, yandım Allah.
Stop, stop olmuyor. Ne biçim yumruk atmak bu?
<laughs> Ama neden? Ne güzel vurdum işte Şinasi abicim.
Sinek kovalar gibi yumruk sallıyorsun Adnan.
Aa.
Tekrar alıyoruz çocuklar. Evet. Sahne no on yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Motor!
Al sana!
Ah Allah! Yandım yandım gene yandım. Ah, oh.
Hop! Durun bakalım. Ne oluyor burada?
Stop! Bu da kim ya?
Ben bu inşaatın bekçisiyim. La buraya girmek için kimden izin aldınız?
İzin alacak kimseyi bulamadık.
Derhal burayı terk edin.
Size ne zararımız var kardeşim? Şurada bir iki sahne çekip gideceğiz.
Yahu burası yol geçen hanı mı beyefendi? Buraya girmek kesinlikle yasaktır. Görmüyor musunuz koskoca tabelada ne yazıyor?
Hangi tabelaymış o?
Ne işte şu tabela.
Metro inşaatı. Aa, ya Adnan.
Buyur abi.
Ya burası metro inşaatıymış.
Ben ne bileyim abicim. <laughs> Benim okumam yazmam yok ki.
Ne? Okuman yazman yok.
Vallahi.
O ne güzel, ne güzel. Toplayın malzemeleri, gidiyoruz.
Tövbe tövbe. Şunlara bakın hele. Film çekmek için koskoca İstanbul'da başka yer yokmuş gibi metro inşaatına gelmişler.
Ah. Ne olacak şimdi?
Sus, tek kelime konuşma.
Peki.
Geri zekalılar. Böyle olacağını bilseydim sizinle çalışır mıydım hiç?
Aa! Şuraya bak Şinasi abi.
Nereye?
Bak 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 bak. Şuradaki çocuk parkı tam bize göre.
Aa, çocuk parkında kavga sahneleri çekilmez.
Neden çekilmesin ki? Parktaki salıncak demirleri, tahterevalli filan bayağı işimize yarar. Düşünebiliyor musun Şinasi abicim? Salıncak demirlerine tutunup yaylanarak adama bir tekme sallıyorsun. Bir ters berende atıp...
Kes sesini!
Ne? Niye?
Ben yirmi yıllık film yönetmeniyim.
Ee,
Bana iş mi öğretiyorsun? Hadi gidiyoruz. İstikamet çocuk parkı.
Evet. Herkes hazır mı?
Hazırız abi.
Çekime başlıyoruz. Sahne no on yedi. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Motor!
Al sana.
Ay, yandım yandım. Ay.
Yeeey! Savulun bre, kasap Kasım geliyor.
Stop, stop! Ne oluyor ya?
Benim muhitimde kavga edersiniz ha. Alın bakalım şu yumruğu, al bakalım.
Ah, gözüm. <laughs> Gözüm vurma abi. Vurma, suçumuz nedir ki? Ne yaptık size?
Aman Remzi, kameraya dikkat et, kırılmasın.
Merak etme abi, merak etme.
Mesele nedir beyefendi?
Meseleyi köseleyi gösteririm şimdi sana. Ben bu mahallenin yedi bela kabadayısı Kasap Kasım'ım. Bu ne cüret ha? Gözümün önünde kavga çıkarmak ha? Yedirmem bunu size, yedirmem. Al şu yumruğu suratına, al.
Yandım, yandım. Allah, nereden girdim aranıza be? Ay Allah.
Durun, durun beyefendi. Yani şey, Kasım Bey, siz e, bizi yanlış anladınız. Biz gerçekten kavga etmiyoruz. Film çekimi yapıyoruz sadece. Yani az önce gördüğünüz kavga film icabı bir kavgaydı.
Yeeey! Benim adım Kasap Kasım. Film icabı da olsa muhitimde patırtı istemem. Yeeey!
Canını seven kaçsın çocuklar.
Tutmayın beni.
Of, of, oy koşmaktan öldüm.
Ah. Vay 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 vay.
Oh, oh, az kalsın adam bizi
Bittim of.
Ya, ya, ya.
öldürecekti be. Oh, neyse kurtulduk ya. Yediğimiz bir iki yumrukla kaldık. Çekimi nerede yapacağız Şinasi abi?
Ne bileyim, lanet olsun. Artık bu işi bırakacağım. İnsanı canından bezdiriyorlar.
Sen öyle kolay kolay pes edecek bir yönetmen değilsin abiciğim. O kadar sahne çektikten sonra filmi yarım bırakmak olur mu? Ha?
Elbette olmaz, elbette olmaz.
İstersen biraz da Anadolu yakasında dolaşalım.
Anadolu yakasını mı?
Tabii neden olmasın, bakarsın oraları daha uğurlu gelir bize.
Hadi öyleyse. İstikamet Karaköy Vapur İskelesi.
Vapur neden hala kalkmadı?
Hah, hele şükür kalktı.
Bu arada ben de şu senaryoya bir göz gezdireyim bakayım.
Ah, hayret bir şey. Gel de kızma şimdi.
Ne oldu Remzi?
Bu kadar insanın arasında oturuyoruz. Sinema oyuncusu olduğumuzu hala kimse fark etmedi ya.
Her gittiğin yerde seni tanımaları mı gerekiyor? <laughs> Ne sanıyorsun kendini, Alain Delon mu ha?
Sen de yangına kürekle gidiyorsun Şinasi abi. Benim sinemaya az mı emeğim geçti. Gerçi oynadığım roller hep ikinci, üçüncü derecede rollerdi. Bunu kabul ediyorum.
Bugüne kadar kaç filmde oynadın Remzi?
Bu çalıştığımız filmle beraber iki yüz yirmi bir filmde oynadım.
Sen kaç filmde oynadın Adnan?
Ee, yüz seksen filmde oynadım.
Hmm.
İki filmde de başrol çektim.
Ne acı, ne acı bir şey.
Ne?
Bu kadar filme renk kat, yine de kimse seni tanımaz.
Ya. Şu Haydarpaşa limanını bayağı genişletmişler be.
Gemilere bakın.
Ya.
Limanda boş rıhtım kalmamış.
Şinasi abi.
Evet.
Acaba, acaba bu limanda çalışsak nasıl olur?
Bana bak Adnan. Şimdiye kadar hep senin aklınla hareket ettik. Başımıza gelmedik bela kalmadı.
Ama bir, bir, bir düşünsene abicim. Vinçler, gemiler, rulo saçlar, yani bir kavga sahnesi için ne gerekliyse hepsi bu limanda mevcut abicim.
Yalnız unuttuğum bir şey var.
Nedir?
Burası gümrüklü yer. Burada film çekmemize izin verecekler mi acaba?
E, gidip yetkililerle konuşuruz. İzin verirlerse çalışırız.
On yıl kadar önce bu limanda bir film çekiminde bulunmuştum. Bir gemide çalışmıştık. Çekim sırasında karpit patlaması oldu. Film icabı ölecekken az kalsın gerçekten ölecektim.
Çekim izni almak için nereye müracaat etmiştiniz?
Ah, aradan yıllar geçti. Nereden hatırlayayım Şinasi abi?
Neyse, biz ilgili makamlarla görüşürüz. İzin verirlerse çalışırız.
Sen merak etme abicim. İşte liman kapısına geldik.
Adnan, sen Remzi ile birlikte git. El kamerasını da yanınıza alın. Liman müdürüyle durumu görüş. Şöyle kısa bir görüntü alacağımızı söyle. Fazla uzun kalmayacağımızı da söyle.
Tamam abicim.
Ben Haydarpaşa Gar Lokantası'nda sizi bekleyeceğim.
Oldu. Gar lokantasında görüşürüz.
Liman müdürünün odası hangisi acaba?
Birisine soralım.
Tamam, buldum. <laughs> İşte şu kapı bak. En şatafatlısı bu.
Gelin.
İyi günler müdür bey.
İyi günler.
Efendim, biz yüksek müsaadelerinize sığınarak...
Sen karışma, karışma Remzi, her şeyi berbat edeceksin.
Pekala, sen konuş öyleyse.
Ee, e, biz bey... <coughs> Müdür bey, bizler sinema sanatçılarıyız. Efendim, eğer müsaade buyurursanız limanınızdan şöyle kısa bir görüntü almak istiyoruz. Şöyle ufak bir görüntü. Evet.
Beyler, burası stratejik konumu olan bir yer. Bu nedenle burada film çekebilmeniz için ilk önce valilikten izin almanız gerekiyor.
Heh. Valilik mi?
Bakın beyefendi, burası stratejik yer. Böyle yerlerde film çekimine ancak valilik izin verebilir. Siz şimdi vilayete gidin, oradan gerekli izni aldıktan sonra bize ve Gümrük Muhafaza Müdürlüğü'ne yazılı olarak müracaat edersiniz. Veznemize gerekli ücreti de yatırdıktan sonra...
Yani ücret mi?
<laughs> Evet beyefendi, tarifemiz böyle gerektiriyor.
Sayın müdürüm, yani e, biz öyle ciddi ciddi bir film çekimi yapmayacağız. Şöyle bir, kısa bir görüntü alıp gideceğiz efendim.
İmkansız beyefendi, imkansız.
Oldu efendim. İlginize çok teşekkür ederim. İyi günler müdür bey.
Rica ederim beyefendi. İyi günler.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Gar lokantasına gidip Şinasi abiye durumu anlatacağız.
Ey, eyvah, bak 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 bak. <laughs> Şuraya bak.
Ne?
Nihayet bizi tanıyan birisiyle karşılaştık Adnan.
Allah aşkına hani?
<laughs> Şu gümrük muhafaza memuru bizden imza almaya geliyor galiba.
Ne, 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 nerede?
İşte işte geliyor.
Hey durun bakalım. Gümrüklü sahadan film kamerası çıkarmak ha. Şunlara bakın hele. Göz göre göre kaçakçılık ha. Cesarete bak yahu. Ellerini kollarını sallaya sallaya kamera çıkarıyorlar. Söyleyin bakalım, kamerayı hangi gemiden aldınız?
Ne gemisi ne kaçakçılığı memur bey. Hem nasıl tanımazsınız bizi?
Nereden tanıyacakmışım sizi? Babamın oğlu musunuz?
Bizler sinema sanatçılarıyız. Buraya film çekmek için gelmiştik memur bey. Bu gördüğünüz kamera kendimize ait. Yani biz buradan almadık bunu.
Fazla uzattınız.
Niye?
Hadi doğru merkeze gidiyoruz. İfadenizi orada vereceksiniz.
Eyvah, yandık, mahvolduk.
Niye?
Kameranın faturası yanında mı?
Bu kamera faturasız alınmış.
Ne, olamaz.
Ya.
Desene hapishanelerde çürüyeceğiz.
Ya.
Şinasi abi haber vermeye gidelim.
Ah, ya peki ama nasıl haber vereceğiz?
Ya yürüyün be, kesin konuşmayı.
Tabii.
Kamera kaçakçıları.
Bir de artistiz diyorlar. Hiç mi artist görmedik yahu?
Ah, bu başımıza gelenler hep senin yüzünden Adnan. Nereden getirdin bizi buraya? Ah, ah yandık. Mahvolduk Adnan, mahvolduk.
Bir Sahnelik Film Çekimi adlı oyunumuzu dinlediniz. Yazan Murat Şaban Şimşek, Yöneten Erhan Yazıcıoğlu, Efektör Korkmaz Çakar. Oynayan sanatçılar: Yönetmen Erdoğan Gemicioğlu, Birinci aktör Saadettin Erbil, İkinci aktör Abdurrahman Palay, İnşaat bekçisi Rüçhan Gürel, Kasap Kasım Metin Çekmez, Liman Müdürü Saltuk Kaplangı, Gümrük Muhafaza Memuru Ekrem Dümer.